Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtı pıtı bayan yeleği, bebek yeleği yapabileceğiniz bir örgü anlatacağım. Örgümüz için orta kalınlıkta bir ip kullandım. Bakın su yeşili. 3 numarada şişimiz var. 3 numara. Örneğimizi şu şekilde başladık. Bakın harika bir örnek. Bebek takımlarına da atkılarda yapabilirsiniz. Hem kolay hem de zevkli bir örgü. Örneğimiz 4 ilmekten oluşan bir model. 3 ilmek örneği, arası da 1 ilmek. 4 ilmek, 4 ilmek modelinizin büyüklüğüne göre ayarlarsınız sevgili izleyicilerim. Hemen şimdi örneğimize geçelim. Ara ara zaten göreceksiniz örneğimizi de. Hemen başlayalım. Bakın. Şimdi kenar ilmeğimizden sonra bir düz örüyorum. 3 ilmeğimi ters örüyorum arka yüzde. Yine bir düz örüyorum. 3 ilmeğimi ters örüyorum. 2, 3. Yine bir düz, 3 ilmeğimizi ters örüyoruz. Bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi bakın ters ördüm. Bu ara ilmeği. Şimdi burada 3 tane olan ilmeğimin bakın şu şekilde birinci ilmeğin arasından bir ilmek aldım. İpimi şöyle arka yüze aldım. Yine aradan bir ilmek, 2. Sonra bu 3 ilmeğin tamamını aynı anda ördüm bakın. Ve toplamda yine 3 ilmeğim oldu. Arada bir tane haroşa örüyorum. Şimdi ikinci örneğime geldim. Bakın şöyle ikinci ilmeğin arasından bir ilmek, yine ipim arka yüzde 2, şu şekilde 3 tane ilmeğin içinden bir ilmek aldım. Yine bir ters örüyorum. Yine devam ediyorum bakın. 1, 2, 3 tane olan ilmeğimin içinden aynı anda bir ilmek çıkarıyorum. Bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi modelimize başladık. Arka yüze geldiğimiz zaman arka yüzde bakın bir düz örüyorum. 3 ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz, 3 ters. Bu iki sıradan oluşan bir örgü. Devam ediyorum yine. 3 ilmeğimi ters, bir düz. 3 ters, Bir düz. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geldik yine. Aynı kuruluşunu gösterelim. Kenar ilmeğimizden sonra bir ters ördük. 3 tane olan ilmeğin, bakın ipim ön yüzde. Bu iki ilmeğin arasından bir ilmek, sonra yine iki ilmeğin arasından bir ilmek ve 3 ilmeğin içinden bir ilmek çıkartıyorum ve bırakıyorum. Arada bir ters ördüm. Yine aynı devam ediyorum bakın. 2 3 ilmeğin içinden bir ilmek. Arada bir ters örüyorum. Yine aynı şekilde. Bakın, ipim ön yüzde, daha yavaş anlatacağım. 1 ipi arka yüze aldım. 2 3 tane ilmeğin içinden bir ilmek çıkarıp bıraktım. Bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Bakın örneğin biraz belli olmaya başladı. Arka yüzde bir düz, 3 ters örerken siz örneğimi yakından izleyin. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Abonelerimiz ne kadar çoğalırsa o kadar kişi örgülerimizden faydalanmış olur. Zaten abone olmak ücretli değil. Bazı izleyicilerimiz ücretli zannettiği için abone olmaktan çekiniyorlarmış. Ücretli değil, sadece sizlere bildirim geliyor bizim ördüğümüz örgülerden. O yüzden abone olmanızı istiyoruz. Ben hem sizinle konuşurken bir sıra daha örüyorum hızlıca. Örneğim tam net anlaşılsın. Arka yüzü bakın bitirelim. Arka yüzü de bir düz 3 ters olarak bitiriyorum. Bir düz 3 ters. Çok zevkli bir örgü. Videomu izlediğinizde zaten yaparsanız ne kadar kolay ve kibar bir örgü olduğunu göreceksiniz değerli izleyicilerim. Böyle sıramı tamamladım. Böyle sıralı başaklar gibi. Sarıdan da bakın ayrı bir güzel durdu. Yeşilden de farklı. Hem de kolay bir örgü. İki sıradan oluşan bir örgü. Bakın.
Şöyle arka yüzü de bu şekildeydi. Arka yüzünü de gösterelim izleyicilerimiz. Alt ucuna aroşa yaptım. Ben örnek olduğu için ama güzel de durdu. İsterseniz farklı lastikler de kullanabilirsiniz. Videolarımızda var. Lastik, yelek lastikleri, bebek yelekleri, aroşalar, bir düz bir ters. Nasıl arzu ederseniz. Umarım örneğimiz anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.